Gaziantep'te Kurban Bayramı'na sayılı günler kala kurbanlıklarını alan vatandaşlar diğer yandan bıçak bileme işlemini de yaptırarak hazırlıklarını tamamlıyor.
Bu da keçe kılavlarını düşürmeye yarar. Tellerini düşürmeye bile taşında. Böyle ağzındaki kıllarını dökmeye çalışıyor.
Şimdi Kurban Bayramı dediğin zaman zaten yoğunluk yavaş yavaş başlar. Birdenbire son zamanlara bırakıyorlar zaten bileme işlerini son zamanlara bırakıyorlar. Erkenden getirip de erkenden yaptırdıkları zaman bizim için daha iyi olur. Sakin olur. Temiz, daha temiz çıkma durumlu olur. Son 2-3 gün kala yoğunluk başlar. Ama şimdi bu sene erken başladı. Yoğunluk bu sene erken başladı. Ama erken gelmesi bizim için daha iyi. Dediğim gibi hem temiz çıkar, hem keskin olur, hem rahat rahat, biz rahat yaparız. Bu bıçakların ağızları kalın olduğu için önce taşlama yapıyoruz. Taşlamadığında biraz tabi inceltmeye çalışıyoruz. İncelttikten sonra keçe dediğimiz, zımpara dediğimiz bir malzememiz var. Ondan sonra kalkıyoruz, onları yaptıktan sonra bileğimiz var. Bileğe vurup ağızları telleniyor. Onu almamız için bileğe taşına vurmak zorunda kalıyoruz. Tellerini dökmek için. Ondan sonra keskinleşiyor. Keskinleştikten sonra da kesime hazır oluyor bıçaklarımız. Herkesin bayramını kutlarız. İyi bayramlarını dileriz. Kendilerinin dedikleri gibi dikkat etsinler. Kesimlerinde dikkat etsinler. Her şeylerine dikkat etmeleri lazım. Kurban kesmek öyle kolay bir şey değil. Biz burada mesela bıçak bile alıyorsak bile onun babalı var. Günahı var. Kesmediği zaman babalığını biz çekiyoruz mesela bıçakları. Şimdi kurban keserken dikkat edecekleri şey bıçaklara dikkat etsinler. Ellerini kesmesinler. Bayramüstü hastanede geçirmesinler. Yani her şeylerine dikkat etsinler. Kesimlerine dikkat etsinler. Düzgün, düzgün kessinler, sakin kessinler.